Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu pembe ipliğimle çok güzel bir model çıkardım. O modelimizi göstermeye çalışacağım. Pembe ipliğimiz orta kalınlıkta bir iplik. 5 numaralı şiş kullandım. Pembe iplikle size modelimizi çıkardım. O modelimizi göstereceğim ama göstermeden önce şimdi size daha ince iplikle örneğimizi göstermeye çalışacağım. Bu da 3 numaralı şiş. İpliğim biraz daha ince, yani bundan biraz daha ince ipliğim. Şöyle örneğimizi de göstereyim size. Daha önce sizler için kamera arkasında çalıştığım örneğimi de göstereyim. Şöyle. Bakın şu lastikten itibaren olan kısmı, lastik kısmından itibaren olan kısmı daha önceden sizler için çalıştım, hazırladım. Bakın pembe iplikle. Çok cici bir model, çok çok kolay bir model. Bu modelle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Özellikle yetişkinlerde yeleklerde kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, bebek elbiselerinde, işte süveterde, atkı bile yapabilirsiniz. Yani çok kolay bir model, çok cici bir model. Ben altına şöyle birkaç sıra lastik yaptıktan sonra örneğimizi kurdum. Örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Buraya 22 tane ilmek atmıştım. İlk sıramızı ters öreceğim. Şimdi 22 ilmek atmıştım. İlk sıramı ters öreceğim. Ben normalde elimde örüyorum ama bugün şöyle parmağıma sararak öreceğim. Çünkü elimde örerken sanki siz iyice göremiyormuşsunuz gibi geldi bana. Bugün parmağıma sararak örmeye çalışacağım. Şimdi 22 ilmeğimi ilk önce ipi kendimden tarafa aldım. Ters olarak öreceğim. Tabii alışkın olmadığım için ilk sırada biraz zorlanabilirim. Bütün ilmekleri ters olarak öreceğim. Öbür sıraya geçtiğimizde örneğimizi nasıl kurduğumu size göstereceğim. Şimdi ben bu ilk sıramızı yaparken bu arada da kanalıma ilk defa geldiyseniz arkadaşlar sizden ricam, abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim tuşunu açmanız. Yorumlara da bir kalp veya işte bir nokta bile bırakırsanız bizler için çok önemli. Bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer kanalıma gelip videomu izlemeye başladıysanız sizden ricam videomu en az 3 dakika 4 dakika izlemeniz. Çünkü çok kısa izlendiği zaman videolarımızın ortalaması düşüyor. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şimdi ilk sıramı gördüğünüz gibi tamamen ters ördüm. 22 ilmek atmıştım. Normalde 3 ve katlarını atmanız gerekiyor. Ama yani 1-2 ilmek fazla olursa kenarlara da atabilirsiniz. Onları kendiniz artık ayarlamasını yaparsınız. Sorun değil. Şimdi ilk sıramı tamamen ters ördüm. Yani kendime doğru. Şimdi ikinci sırama geçtim. İkinci sırada ne yapıyoruz? İkinci sırada ilk ilmeğimi boşaldım. Bir düz. İkinci düz, üçüncü düz. İlk ilmeğimi boşaldım. 3 tane düz ördüm. Şimdi ipimi öne aldım. 3 tane ters öreceğim. 1, 2 ve 3. 3 tane ters ördüm. Şöyle tekrar baştan anlatayım. Bir tane ilmeğimi boşaldım. 3 tane düz ördüm. 3 tane ters ördüm. İpliğim öndeyken o ördüğüm 3 tane tersi sol şişime alıyorum. Daha sonra ipliğimi sol şişimin bakın arkasından atlatıyorum. Daha sonra sağ şişimle o aldığım 3 ilmeği geriye alıyorum. 1, 2, 3. Şimdi ipliğim gerideyken 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. İpliğimi öne aldım. 3 tane ters. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpliğim öndeyken 3 tane tersi ördüğüm 3 tersi sol şişime aldım. Bakın ipliğimi hemen sol şişimin arkasına getirdim. Tekrar ördüğüm 3 ilmeği sağ şişime geri aldım. Devam ediyorum. 3 tane düz. 1, 2, 3. İpimi öne aldım. 3 tane ters. 1, 2, 3. İpliğim öndeyken 3 tersi bakın sol şişime alıyorum. Öndeki ipliğimi sol şişimin arkasına geçiriyorum. 3 tane tersimi tekrar sağ şişime alıyorum. Devam ediyorum. Kalan 3 tane de düzümüzü örüyoruz. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi örgümü çeviriyorum. Bakın örgümüzün ilk sırasını tamamladık.
Şimdi örgümü çevirdim. Arka sıradayım. Arka sırada bütün ilmekleri kendimize doğru örüyoruz. Yani ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan bütün ilmekleri ters olarak örelim. Arkadaşlar bu arada bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Eğer videomu hızlı yaptığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde 3 noktalı bölüm var. O 3 noktalı bölüme tıkladığınız zaman videonun hızını azaltabilip veya yükseltebiliyorsunuz. Eğer yavaş yaptığımı düşünüyorsanız hızını biraz yükseltirsiniz. Eğer hızlı yaptığımı da düşünüyorsanız hızını biraz düşürebilirsiniz. Şimdi ters sırasını tamamen ters ördükten sonra arka sırayı, şimdi örneğimizi yine çeviriyoruz örgümüzü. Bu sefer örgümüzü kaydıracağız. Yani örneğimizi kaydıracağız. Ne yapacağız? Bakın ilk modelimizi çıkardık. Şimdi örneğimizi kaydıracağız. Yani bu bir önce yaptığımız yerlere değil, buradaki aralara yapacağız. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. Hemen ipimi öne aldım. 3 tane ters öreceğim. 1 2 3. İpim öndeyken 3 tane tersi hemen sol şişime aldım. İpliğimi önden bakın sol şişimin arkasına getirdim. Tekrar sağ şişime geri alacağım 3 ilmeği. 2 3. Şimdi 1 2 3 tane düz ördüm. Tekrar ipimi öne aldım. 3 tane ters öreceğim şimdi. Yine ipim öndeyken ördüğüm 3 tersi sol şişime aldım. Sonra ipliğimi bakın sol şişimin arkasına verdikten sonra 3 ilmeğimi geriye aldım. Bakın bir önce şuraya yapmıştık örneğimizi. Şimdi sağına ve soluna yaptık. Buraya yapmadık. Bir dahaki sırada da buralara yapmayacağız. Tam şu orta bölüme yapacağız. Yani devamlı kaydırarak gideceğiz. 3 tane düz örüyoruz. 1 2 3. İpimi öne aldım. Bir ters, 2 ters, 3 ters. Evet, ipliğimiz öndeyken ördüğümüz 3 tane tersi sol şişimize aktarıyoruz.
İpliğimizi sol şişimizden geriye verdikten sonra 3 ilmeğimi tekrar sağ şişime aldım. Tekrar ipimizi öne aldık. Pardon, öne almıyoruz. İpimiz gerideyken 3 tane düz örüyoruz. Daha sonra ipliğimi öne alacağım. Ama burada 3 tane kaldığı için kenarda 3 tane kaldığı için kenar ilmeğinde 3 tane örerek geçiyorum. Yani 3 ve katlarını başlayacaksınız. Artı 2 ilmek fazladan atacaksınız. Şimdi örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Arka sıraya geçtiğimizde arka sırayı tamamen ters öreceğiz. Ön sıraya geçtiğimizde örgümüzü bakın kaydırarak devam edeceğiz. Bir önce buraya yapmıştık. Şimdi buraya yapacağız. Burayı 3 tane düz öreceğiz. Buraya örneğimizi kurarak devam edeceğiz. Şöyle tekrar büyük parçamızı size göstermek istiyorum. Bakın pembeyle yaptım, açık renkli. Çok cici durdu. Koyu renkli de güzel durdu da şimdi akşam olduğu için belki ışıktan yansıma yapmıştır. Ama pembeyle çok çok güzel durdu modelimiz. Modelimizin arka kısmı da bu şekilde, orayı da göstereyim size. Şimdi modelimizle neler yapabilirsiniz tekrar söylemek istiyorum. Modelimizle özellikle bebek kıyafetleri yapabilirsiniz. Bu modelle simli iplikle gelin yelekleri de yapabilirsiniz. Berelerde, atkılarda, şallarda, yani dilediğiniz her yerde kullanabileceğiniz çok basit, çok cici bir model. Gördüğünüz gibi çok çok basit bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Hanımlar, şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.